Sevgili kardeşlerim, bir an gözlerinizi kapatın ve düşünün. Kıyamet günü geldiniz. Mizan kurulmuş, amel defteriniz açılıyor. Namazlarınız, oruçlarınız, haclarınız, umreleriniz hepsi kabul olmuş. Tam elhamdülillah kurtuldum diye sevineceksiniz ki bir ses yükseliyor. Durun, bu kulun bende hakkı var. Allah Teala o kadar adildir ki buyuruyor. Benim hakkımı dilerim affederim. Ama kul hakkını ancak o kul affeder. İşte bu kardeşlerim. Kul hakkı affedilmeyen en büyük borçtur. Dünyada ödemezsek ahirette sevaplarımızla ödeyeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor. Müflis kimdir biliyor musunuz? Kıyamet günü namaz kılmış, oruç tutmuş, zekat vermiş, hacca gitmiş biri gelir. Ama birine iftira atmış, birinin gıybetini yapmış, birinin malını gasp etmiş, birine hakaret etmiş. O zaman sevapları alınır, hak sahiplerine dağıtılır. Sevabı yetmeyene o kişilerin günahları yüklenir. Sonunda cehenneme atılır. Bu hadisi her okuduğumda içim titriyor. Sizde de öyle olmuyor mu kardeşlerim? Başka bir hadiste Efendimiz buyuruyor, kim bir karış yer gasp ederse kıyamet günü yedi kat yer o kişinin boynuna dolanır. Bir karış yer. Düşünün. Sadece bir adım öteye sınır çekmek bile bu kadar ağır. Allahu Teala Kur'an'da buyuruyor, kim zerre kadar zulüm yaparsa onu görür. Kim zerre kadar iyilik yaparsa onu görür. Zerre kadar. Bir tek kötü bakış, bir tek incitici söz, bir tek kalp kırma. Hepsi hesapta. Peki kul hakkı? Sadece para pul, mal mülk mü sanıyorsunuz? Hayır kardeşlerim. Gıybet etmek kul hakkıdır. Birinin arkasından konuşmak, şöyle yaptı, böyle yaptı demek kul hakkıdır. İftira atmak kul hakkıdır. Birinin şerefine, namusuna dil uzatmak en ağır kul hakkıdır. Alay etmek kul hakkıdır. Birinin fiziksel kusuruyla, konuşmasıyla, kıyafetiyle dalga geçmek kul hakkıdır. Sosyal medyada birini etiketlemeden dalga geçmek, emojiyle alay etmek, o da kul hakkıdır. Kalp kırmak kul hakkıdır. Birine soğuk davranmak, yüz çevirmek, selamını almamak kul hakkıdır. Anne babaya öf demek, sesini yükseltmek kul hakkıdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, Allah'ın rızası anne babanın rızasında, gazabı anne babanın gazabındadır. Eşe kötü söz söylemek, hakaret etmek kul hakkıdır.
Çocukların nafakasını, sevgisini eksik bırakmak kul hakkıdır. Komşuyu rahatsız etmek, gürültü yapmak kul hakkıdır. İş yerinde başkasının emeğini kendine mal etmek, terfi için arkadan iş çevirmek kul hakkıdır. Şimdi gerçek hayattan birkaç örnek vereyim, belki kendimizden bir parça buluruz. Bir kardeşimiz anlatmıştı. Yıllar önce üniversitede bir arkadaşının sırrını herkese yaymış. Şimdi o arkadaşı bulamıyor. Vicdanı rahat değil. Ne yapmalı? Başka biri. İş yerinde patronunun parasını zimmetine geçirmiş. Yıllar geçti. Şimdi pişman. Ne yapmalı? Bir genç. Annesine "Bıktım senden" demiş bir tartışmada. Annesi birkaç yıl sonra vefat etmiş. Şimdi her gece ağlıyor. Ne yapmalı? Bir hanım kardeş komşusunun arkasından çok cimri diye konuşmuş. Şimdi komşusu taşınmış, bulamıyor. Ne yapmalı? İşte çözüm kardeşlerim. Helalleşeceğiz. Vakit varken, bugün, hemen. Eğer kişiyi bulabiliyorsak gideceğiz, özür dileyeceğiz, hakkını ödeyeceğiz. Utandığımızı düşünmeyelim. Helalleşmek büyüklüktür, erdemdir. Peygamber Efendimiz birine borçlu olduğu birkaç dirhemi ödemek için gece kalkmış, o kişiyi aramış bulmuş. Biz de öyle yapalım. Ya bulamazsak, ya taşındıysa, ya ölmüşse o zaman onun adına sadaka vereceğiz. Camiye, yoksula, bir yetime. Allah'ım bu sadakayı falancanın hakkını ödemek niyetiyle kabul et diyeceğiz. Bol bol onun için istiğfar çekeceğiz. Her namazdan sonra, her duada onu hatırlayacağız. Özellikle cuma günleri, kandil geceleri onun için dua edeceğiz. Her akşam yatmadan önce şu duayı yapalım. Allah'ım, bilerek ya da bilmeyerek kırdığım, incittiğim, hakkına girdiğim kulların varsa, onların hakkını bana helal ettir. Bende hakkı olanları bana göster, helalleşmeyi nasip et. Hakkımı helal etmeyenlerden beni razı eyle. Kalplerimizi temizle, vicdanlarımızı rahat ettir. Amin. Bu duayı her gün okuyalım kardeşlerim. Bir gün gelir, o kişilerle karşılaşırsınız, helalleşirsiniz, unutmayalım. Dünyada helalleşmezsek, ahirette sevaplarımızla ödeyeceğiz. Sevabımız yetmezse onların günahı bize yüklenecek. Şimdi bir muhasebe yapalım birlikte. Kimin hakkı var üstümüzde? Kime bir özür dilerim demeliyiz? Kime bir hakkını helal et demeliyiz? Kime bir mesaj, bir telefon borçluyuz? Hemen yapalım kardeşlerim.
Vakit dar, ölüm ani. Bu video bir kişiye bile helalleşme cesareti verirse, bir kalbi rahatlatırsa ne mutlu bana. Yorumuna bir amin yazın ki birbirimize dua edelim. Veya helalleşmeye niyet ettim, dua edin yazın. Veya helalleştiğiniz birini anlatın. Belki başkalarına örnek olur. Allah cümlemizi kul hakkından muhafaza etsin. Helalleşmeyi nasip etsin. Kabre yüz akıyla girmeyi, mizanda hafif hesap görmeyi nasip etsin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.